Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine tatlısından bir solo rank maçı ile beraberiz. Sağ altta canım chatim sizlerle beraber olacak. Sağ üstten e, hesabımızdaki gidişata göz atabilirsiniz. Toplamda on iki maç attık. dört ya da beş lose aldık diye düşünüyorum. E, son maçımız biraz kafe haritasında elli level'ların acizliğine uğradığımız sıkıntılı bir süreç geçirdik. Şu kedim, güzel kedim benim. Ee, onun tartışmasını yapıyorduk chatle. Neyse, eskileri eskide bırakalım. Bu eloların en büyük zorlu yanlarından bir tanesi işte oyun bilgisinin olmadığı, olmayan insanlarla dolup taştığı için biraz çıkmak zor oluyor. Tabi bunlardan kurtulmanız için de zaten bu videolar sizin işinize yarayacaktır diye tahmin ediyorum. Bence abi kayıt ya da Mira banlamak çok daha mantıklı. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Çok iyisiniz. Çok güzel. X P R'cım üçüncü en yeşil veren hayırlı olsun bu arada. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler üç aydır destek olduğun için. Var ol. E tabi. Abi tekleri internet... Efendim? Hayır. Güzel kardeşim. <clears throat> Şöyle yapalım. Dokay bir Amaru alabiliriz. İlk round adamlar en üst kata gideceği için bir Amaru rush atabiliriz. Seviyorum buradaki Amaru rush'ı. Tatlı oluyor. Ee, yani... İki maç sonra lig atlayacağız muhtemelen. Çünkü bu maçı aldığımızda doksan üç puana erişeceğimizi tahmin ediyorum. Ondan dolayı biraz sıkıntılı olabilir. Busi adam hoş geldin. beşinci ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler. Aleykümselam, hoş geldin.
We need to locate a bomb.
Sadece Amaru için zaten YouTube'umun çoğu sadece Amaru. Güzel kardeşim. Ben spesifik video çekmiyorum arkadaşlar. Çok sevmiyorum. Sadece bir şeyi konu alan videolar bir yerden sonra çok bayıyor. Sal artık Valkyrie kankam. Hop buradan da şuraya. Adamlar bu arada ee, diğer tarafta gym'deler. They are in gym by the way. Hi guys.
Ten seconds to go.
Şöyle bir selam verelim. Belki işi, işe yarar abi.
Insertion in five seconds. A bomb must be located and defused.
Çok ses verdim, ölebilirim.
Bir, bir shot abi. Bir shot atmazsak öldün demektir. Ki öyle de oldu. Adam anladı topraktan geldiğimizi, geldi vurdu. Neyse biraz vurdum Allah'tan. Selam Almaz Eli'ye hoş geldin. Canları sağ olsun abi, hiç önemli değil.
You have dropped the defuser.
Ben pozitif bakmaya devam edeceğim bir şekilde.
You located a bomb.
Şöyle bir dronlara bakıyorum ama
The defuser has been recovered.
Bandit'in aslında canını düşürdük yani. Heal mil yoksa öldürme olasılıkları çok yüksek. Geldi Bandit de main stairs'tan. Hı. Challenge'ımız solo ya. Burak abi.
Defuser is no longer.
Arkadan geldi herhalde.
Down to one friendly.
Aynen. Çok kötü kaldı.
We have been eliminated.
Yok Burak maalesef. <laughs> Görüşürüz Hayri Kral. Canın sağ olsun, hiç önemli değil. Bir saniye chat'e ben bir geldim. O ne işe yarıyor? O video video kaydı gittiğinde oradan tepkilere bakabiliyorsun herhalde de hiç bakmadım yani, inan ki hiç bakmadım.
We need to locate a bomb.
Ha, video demişken bu arada ne olur ne olmaz diye e, bu kaydettiğim maçların hepsini YouTube'a atacağım için winleri de lose'ları da şey yapıyorum abi. Twitch'teki video kayıtlarını siliyorum. Aklınızda bulunsun. Yani kaçırdıktan sonra ancak YouTube'dan izleyebilirsiniz. Twitch'ten izleyemeyeceğiniz. Vigil efendim? Vigil yayındaysan doğruyu söyle lan.
Ten seconds before insertion.
Düştün mü oyundan?
Insertion in five seconds.
Burada dursun. Ya gene yapacağım işi yapacağım ama adam A F K mı kaldı?
Locate and defuse a bomb.
Düştü mü? Ne oldu? Anlam veremedim.
You located a bomb.
Aga Vigil nerede? Camdan mı çıkıyor? Aşağıda mı? Vigil dostum neredesin? Aha. Two below. Two below by the way.
Op four last stop standing. Op four eliminated.
Rook varmış karşı takımda. Adam o sayede kendini kaldırıyordu. Vallahi bilmiyorum Burak Kral. Eskileri silmiyorum ya. Şu an mesela bugün bunu kaydediyorum ya yayında. Bunu siliyorum. O yüzden. Yani yine Amaru alabilir miyiz? Adamlar biraz drone falan oynuyor ama daha demin iki kişi aşağıda ne yapıyordu bilmiyorum. İyiyim Putrancım, sen nasılsın? Hoş geldin. Bir daha alalım. İyi gidiyor kral. Seni sormalı.
We need to locate a bomb.
Bekleyelim. Yani Dokka da alabiliriz de hızlı gitmek istiyorum genelde. Adamlar aşağıda mı?
Ten seconds to go.
O zaman bu sefer Dokka'yı bir alalım. Aşağıyı kazanmamışlar mıydı?
Five seconds to insertion.
Ben yok. Ama Vision ne yapıyor orada, onu yakalayamadım.
You must locate and defuse a bomb.
Duvara açacak bir şeyimiz yok. Bir de yetmezmiş gibi mute almışlar.
You have located a bomb.
Çaldırsam bir işe yaramayacak bir tık. Ama olsun.
Gathering intel. Gemini was taken out.
Kafası gözüküyor sadece ya.
You have dropped the defuser.
Caveira mı var? Evet. I'm inside by the way. Bottom stairs Caveira. Bottom red. Nasıl öldüler ya?
Four last operator standing.
Last one H P bottom red. Red stairs. Alırlar mı round'u? Keşke biraz geriye çıkıp kendimi kaldırabilseydim. Teşekkürler chat bu arada. Office.
Down to one friendly.
Helal olsun, eleman çok iyi oynadı vallahi Caveira.
The defuser has been recovered.
Bence plant'e gidebilir ya ama biraz daha sessiz olması lazım. Bir tık.
fifteen seconds remaining. ten seconds.
Hadi be.
Five seconds left.
Nice. Oğlum ne fight attılar lan.
Op four neutralized. Successful.
Helal olsun, güzel oynadı ama. Caveira'da baktı. R altıda ghost atmak eskiden çok kolaydı da şimdi yayıncı mod, modu falan var ya, o sayede biraz daha e, sıkıntı değil yani. on maçın birinde falan denk gelirse geliyor o kadar. C C T V gidebiliriz. Kayıt banlı duvara açmaya oynarlar mı bilmiyorum. Aşağıdan camdan falan nade atarlar mı bilmiyorum. Ee, bandit alıp duvara trick yapabilirim. Aruni alabilirim. Wamai'yi alıp site'da oynayabilirim. Gelin Wamai'yi alalım ya. Bu aralar Wamai biraz sarıyor. Şu eleman tel örgü alsaydı iyiydi. İşimizi görebilirdi.
Protect the bombs.
Reci hoş geldin.
Clear.
<clears throat>
Be advised, Op four has found a bomb.
Araya birinin rotasyon açması lazım. Umarım açarlar. Nurullah hoş geldin. beşinci ayın kutlu olsun. Çok çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Seconds. Down to five seconds.
Hmm. Yetişemeyeceğiz muhtemelen. O yüzden hiç ellemiyorum abi.
Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Yapacak bir şey yok. Orada zaten Melis'i var. Şuraya atsak daha iyi olabilir. Gerçi orada da Melis'i varmış. Duvar çok hızlı açılacak ya. Amaru var. Diffuser düştü ama.
Con.
You have been spotted. Op four, last operator standing. Op four eliminated.
Ay, çok güzel.
Mission successful.
Az daha sledge'i vuramayacağım diye çok korktum ama neyse ki peek attı. Tatlı abi, tatlı. Sıkıntı yok.
Bilgisayar format atılmıyor. Sürekli başka bir hata veri aldığı dosyaların içine hiçbir şey senin değil diye dosya koymuş. O ne lan öyle? Aleykümselam. Bu senin kendi bilgisayarın mı yoksa? Caveira alalım. Finali Caveira ile yapalım abi. Roam atalım. Oo, onlar neymiş lan öyle?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Vay lan.
Time for a diversion. New camera feed.
Ya onlar bir şekilde çözülüyordu diye hatırlıyorum da. İnan ki nasıldır bilmiyorum. Ama veriler varmış. Onlar giderse ne olacak?
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Swapping mags.
Down to ten seconds.
Hatch'leri kapamaları lazım. Rotasyonları ben açıyorum.
Five seconds and counting.
Normalde Caveira ile görünmeden gitsek daha güzel olabilir.
Op four has located.
Ama yani en azından bir rotasyon, reinforce falan atmayı seviyorum abi ben. Bak var. Vardın'la adam en üst katta burada. Çok iyi abi. Harikasın güzel kardeşim. Çakal banlı. Main kapıyı kırdılar. Aynen söylemiştim. Net bir şekilde ya geri çıkacağız ya da site'de oynayacağız. <clears throat> Bunu atarsak ele aldık chat.
Spill it. Breaking your ally wasn't very challenging, but I found ways to have fun.
Güzel.
Bunu da atalım.
Where's the rest?
Çok güzel.
Op four eliminated. Mission successful.
Tertemiz delirten Caveira gameplay ile finalimizi sonuçlandırdık. Güzel. En azından bu sefer gene bak kill almayan var ama engel de olmadılar abi. Çok çok garip elolar ya. Ama çıkacağız. Ben kendime güveniyorum aga. Böyle böyle bir şekilde çıkaracağız yani. Bakalım. Durumumuz ne? Bir maç daha ihtiyacımız vardı diye hatırlıyorum. Aynen. Bir maç sonra bronz dört olmaya çalışacağız ya da tekrardan düşüp tekrar tekrar çıkacağız. Duruma göre bakacağız. Güzel bir e, Clubhouse maçıydı YouTube. Kendinize dikkat edin. Bakalım bir sonraki maçlarda neler olacak. Hep beraber göreceğiz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.